Çok sevgili Göki's Happy Life izleyicileri. İlk önce hemen saçımla başlamak istiyorum bu e, video günlüğüne. Çünkü sizinle paylaşacağım. Ben e, AliExpress'ten ısmarlamıştım. Biliyorsunuz benim AliExpress'im çok meşhur. <laughs> Şöyle de göstereyim size. Şöyle. Tavsiye ediyorum. Çok büyük paralar harcamanıza gerek yok. Şöyle bir makina. Çok e, basit. Buradan basıyorsunuz. Bu içindeki hazneye saçınızı sarıyor. Buradan derecesini ayarlıyorsunuz falan filan. Tavsiye ediyorum herkese, alabilirsiniz. İlk defa denedim ve benim beceriksizliğimle saç makyaj bende biliyorsunuz sıfır. Ee, ama gene de oldu. Gördüğünüz üzere ben evime geldim. Çok şükür. Her şey yolunda diyelim. Yolunda olsun. Anneciğimi getirdik. Ee, bırakmadık onu orada. Ee, sevgili kardeşim ve e, küçük gelinimizin evine gittiler bugün. Pazara kadar falan orada kalacak. Ondan sonra bakacağız artık durumuna göre. Ama çok şükür her gün e, geçen günden çok daha iyi gözüküyor. E, benim de yani ben ne zaman gittim? Ayın on ikisinden beri oradaydım yani. Evime geldim. Sağ olsunlar e, Erkan çocuklar falan temizlemişler ama tabii ki e, onların bakış açısıyla benim bakış açım çok daha farklı. Bayağı bir yoruldum. Saatimiz on sekiz on altı. Yani bir beş dakika olmadı daha işlerim bitti. Öyle arkadaşlar. E, bugün günlerden Perşembe. Önümüzdeki hafta çarşamba günü işbaşı yapacağım. Evimizin durumunu biliyorsunuz. E, Salı günü birileri gelecek ve hafta sonu birisi daha gelecekmiş eve bakmaya. Nasip kısmet, acelemiz yok. Hayırlısı böyleymiş, böyle oldu. Vardır Allah'ın bir bildiği. Öyle bugün yemek yapmıyorum. Ee, Saruhan Burger King'den bir şeyler getirecek. Çünkü çok yoruldum. Ee, bugün oturup şöyle hazır yemek yemeyi istedim. Onun için öyle yapacağız. Sıla burada. Yemeğini yedi. Pars burada. Benim sevgili eşim Erkan burada. <laughs> Evet, ben de buradayım. Evimize geldik çok şükür. Tamam. Şimdilik benden bu kadar. <laughs> Sevgili arkadaşlar, her kendime baktığıma çok tuhafıma gidiyor. Ee, Saran geldi biraz önce, çok güzel olmuş diyor ama ben hiç beğenmedim. Her neyse. Biz Allah ne verdiyse yedik. Bugün Allah Burger King'den verdi. Saran getirmişti.
Ben şimdi soğanları kavuruyorum. Patatesleri küçük küçük kestim. Çünkü e, Saruhan pizza hamuru zannederek yanlışlıkla yufkalık hamurları açmış. Kim geldi? Saruhan geldi. Ondan sonra bir de ben size şunu göstermek istiyorum. AliExpress'ten. E, bu da geldi. Bununla e, dört küsür euroya aldım ben onu. Dolduruyorum. Denemedim. Onunla e, siyah noktalarımızı temizleyeceğiz. O da geldi. Bir eşofman takımı gibi bir şey geldi ama <laughs> onu size şimdi gösteremeyeceğim. Çünkü yemek yapıyorum. Öyle görüşürüz. Arkadaşlar e, soğanla patatesi kavurdum. Böyle yufka hamurlarında yedi tane var. Yani ikişer ikişer kullanıyorum. Bol bol e, bol bol koydum. Tepsimi yağladım. Böyle boru şeklinden bir börek uyduracağız. Bitince tekrar göstereceğim. Şimdi böreğimiz bitti. Göz kararı süt, iki tane yumurta, bir kaşık, bir buçuk kaşık yoğurt. Onları çırptım ve böreğin üstüne döktüm. Şimdi bunu fırınımıza atalım bakalım. Arkadaşlar böreğimiz bitmiştir. Şöyle fırında dursun. Kürşat gelene kadar sıcak dursun. Çünkü Kürşat e, öğlenci çalışıyor. Saat yirmi iki yirmi, yirmi iki otuzda Kürşat e, çıkacak işten. Evet, yemeğimizi de yaptık. Bugün çok iş yaptık. Temizlik yaptık. Evi topladık. Nevresimler falan filan. Ha, bu arada size şeyi de göstereyim. Biraz önce e, üşendim ya göstermeye arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şöyle yatağa doğru gideyim. Ay, kendime ne kadar çok tutmuşum. Şöyle bir üst. Kapşonlu. Şöyle yapayım. Aynen. Böyle bir üst. Böyle İspanyol paça pantolonu. Evde giymek için çok rahat. Bu ara bunlar çok moda. İlk e, yeğenimde gördüm, Nilhan'da. Ondan sonra bizim Güllü gelin de almış. Ben de aldım. Bu da takım olarak yanılmıyorsam on dört euroydu. Bu da geldi. Başka gösterecek bir şeyim yok. Şöyle gene kendime döneyim.
<laughs> Saruhan orada. Şöyle bakayım eve. Evimi çok özlemişim yalnız gerçekten. Çok özlemişim. Evet, başka gösterecek ve söyleyecek bir şeyim yok. Şimdilik bu kadar. Bir pazar öğleden sonrasından hepinize merhaba. Ee, arabada bekliyoruz biz. Smart'ımızda. <laughs> Abimi bekliyoruz. Abimin şu an yeni evine geldik. Şöyle göstereyim. Burası büyük abimin evi. Bitince taşınacaklar inşallah. Biz de arabada onu bekliyoruz. Çünkü burada kısa bir işi var. Bu işi hallettikten sonra Bamberg'e gideceğiz. Bamberg bizden aşağı yukarı altmış kilometre. Oradan eee, bir tane multiscan'ı alacağız. Kadının bir tanesi internete koymuş, hiç kullanılmamış. Onu alacağız çünkü çok uygun bir fiyata. Ee, ne işe yarıyor derseniz resimleri. Benim babam, bahsettim mi bilmiyorum, gazeteci. Ee, çok eski negatif, böyle Arap derler, Arap e, filmler var elinde. Bizim çocukluğumuzdan, işte annemle babamın gençliğinden. Onları e, dijital olarak e, yani Arapları resme çeviriyor, renklendiriyor ve hafızaya e, atabiliyoruz. Geçen gittiğimizde bu annemin rahatsızlığında işte orada kaldığımızda bir sürü çıkarttı ama başarılı olamadık yani app'ler indirdik falan. Çok sürüyor. Böyle bir şey çok daha e, hızlı resimlere çevirecek. Öyle işte onu alacağız. Ondan sonra tekrar evimize gideriz. Köpekleri evde bıraktık. Kürşat'la Saruhan evde. Hava çok güzel. Yani güneşli ama rüzgar halen daha soğuk. sekiz derece falan olması lazım. Öyle arkadaşlar. Bamberg çok güzel. Belki orada da bir güzel yerler olursa çekim yaparım. Görüşürüz. Arkadaşlar biz tekrar Nürnberg'e geldik. Eve uğramadık çünkü e, arabamız tamirde. Göstereyim. Şöyle içeride yatıyor. Biz Saruhan'ın smartını aldık. İşte bu multiscanner. Bunun içine şimdi Arap resimleri buradan takacağım. Burada da e, dijital olarak gösterecek. Sonra bilgisayara aktarabileceğim. Eve gidince deneyeceğim. Küçük bir şeymiş. Ben daha büyük tahmin ediyordum ama benim için çok daha iyi küçük olması. Öyle arkadaşlar. Durum vaziyet budur. Pazar günümüzü de böyle geçirdik. Saatimiz, bakayım telefonuma, Saatimiz on yedi sıfır dört olmuş. Akşamı yaptık yani. Şimdi eve gidelim. Kahve, bahane, sohbet, şahane. <laughs> Görüşürüz gene. Arkadaşlar aynı günün birkaç saat sonrası tekrar e, hoş geldiniz. Hani olur ya, belki elinizde sizin de negatif filmler, eski deyimiyle Arap filmler vardır. E, teknoloji gerçekten çok ilerlemiş. İlgilenmediğimiz için bilmiyorduk. E, aldığım makine o kadar güzel bir şey çıktı ki böyle içinde aparatları var. Şunun şekil, e, bunun gibi. Bu mesela Araplar için, e, negatifler için. Ondan sonra bir tane daha böyle plastiği var. O da diyalar olurdu, diyalar için. Ayrıyetten böyle resim koyabiliyorsunuz. Resmi buraya yerleştirdiğiniz zaman arkadaki hazneden aşağı ittirdiğinizde bu ekranda çıkıyor. Onu da tekrar hafızaya alabiliyorsunuz. Çeşitli büyüklerde bu dokuz on üç, on on beş falan olması lazım. Ama bu muhteşem, biraz önce hatta ağlattı beni. İlkokuldan, e, Türkiye zamanından resimler çıktı. Bunu böyle yerleştiriyorsunuz. Ondan sonra kapağını kapatıyorsunuz. Şöyle. Sonra bu yandan buraya takıp ilerletince burada bakın resimler böyle çıkıyor arkadaşlar. Burada küçük kardeşimle ben varım. Mudanya'daki evimizden bir görüntü. İlerlettirdiğinizde işte babamla kardeşim. Tekrar ailece annem, babam, ben, abim. Ha, ben yokum pardon. Burada kardeşimle ben. Sonra tekrar karşı taraftan bunu çıkartıyorsunuz. Ve ayrıca resim buradayken işte dediğim gibi hafıza alıyorsunuz. Hafıza kartı taktık buna. Ondan sonra hafıza kartı dolunca laptopa aktaracağım. Bir sürü resim var. Babamda bunlar gibi daha yani elli altmış torba daha var. İşimiz çok. Ee, bunu sizinle paylaşayım dedim. Olur ya, belki birisinin elinde vardır, bir faydam dokunur. Çok güzel eski resimlere bakmak gerçekten çok duygulandırıcı. Bunu da sizinle paylaşayım dedim. Ben devam edeyim. Görüşürüz. Bir pazartesi sabahından demeyeceğim, on bir yirmi altı ama benim için sabah saat onda kalktım. Hepinize günaydın diyeyim. <laughs> onda kalkmamın sebebi, hani dün e, demiştim ya negatif Arap resimleri e, görebilmek için bir makine aldım diye.
Ha beş tane kaldı, ha dört tane kaldı, ha üç tane kaldı bilmem ne derken sabah dörde kadar anca bittim. Yani saat sekizde şurada bir oturdum, sabah saat dörde kadar. Ama hepsini bitirdim. Hepsini hafıza e, böyle hafıza için bende şey var. İlk önce şuna yükledim makineden, e, S D kartaya. Ondan sonra normal e, Speicher, Speicher ne diyorlar buna? Speicher keine Ahnung. Externe Speicher, aynen ona, ondan vardı. Ben bunun içine toplamıştım bütün e, çocuklarımın ufaklık videoları bilmem ne, çok e, yüksek kapasiteli. Ona yükledim ve bitti. Allah'ım ne resimler çıktı. Annemdeyken e, bu F G P diye üç kitap bu. Azra Cohen'in, ona başladım. Bu en kalınlarındandı ama çok heyecanlı gidiyor. Ona da başladım. Ondan sonra şöyle pis bir görüntü var orada. Kül tablası gibi. Ben diyorum ki bugün bu video günlüğünü sonlandırayım. Çok uzun olmasın. Bugün e, saat dörtte bu evle ilgili çok az bir meblağ kaldı bunun e, bitmesine. Onun son görüşmesi işte hani e, faizler bittikten sonra kalan meblağ e, ya bölünüyor ya peşin ödeniyor. Onunla ilgili bir bankada görüşmem var. Ama bu benim istediğim bir şey değil. Yani bankanın direkt, yani çünkü seneye bitmesi iki bin yirmi ikide, aynen iki bin yirmi ikide bitmesi lazım bu evin. Onunla ilgili bir görüşme var. Ama yarın e, biraz önce Meltem aradı. Bizim bu evin satımıyla ilgilenen e, emlakçıda çalışan Meltem. O aradı. Yarın saat e, birde, bir buçukta ve iki buçukta üç kişi gelecekmiş eve bakmaya. Ama ve lakin üçüncü gelen e, evi <laughs> almaktan vazgeçen e, aile. Bankadan kağıtları gelmiş ve istedikleri yönde bir e, ödeme şekliymiş. Ondan anlaşamamışlardı. Uzun sürdüğü için bir de e, başka şeyler, teklifler gelmişti. Adam yani ailenin e, bütçesine uygun değilmiş. Ama bu gönderdikleri ödeme planı e, bütçesine uygun olduğu için ve bu evi de çok istedikleri için aslında yarın tekrar geliyor. Ne diyeyim yani, her şerde vardır bir hayır. Onu diyorum zaten Erkan, hani şimdi böyle annemin olayı, işte çocukların daha tam yerleşmemesi falan, tam yerleşmemesi derken daha hiç gitmediler. İşte mutfağını taktırdık, mutfağı bitti.
Gardırobı geldi. Yatak odasının gardırobı. Ayın dördünde koltuğu gelecek. Büyük eşya olarak sadece vitrin ve yemek masası kaldı. Onun için ama koltuğu bekliyoruz. Çünkü U bir koltuk ısmarladık Kürşat'a. Kalan yere göre, şimdi hani tabii ki yer var ama çok sıkış tepiş olmasını istemiyoruz. Alacağımız yemek takımı çünkü altı kişilik. Belki onu e, dörde indirip iki tane tabure gibi bir şey alırlar. Falan filan. Bunu da sizinle paylaşayım. Ve video günlüğümü burada sonlandırayım. Hemen yükleyeyim. Siz de izleyin, beğenin, yorumlar yapın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bir video günlükte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.